Dün ekranlarınıza getirmiştik Canan Karatay Şanlıurfa'da yöresel lezzetleri tatmış, lahmacuna da en sağlıklı fast food deyip övgüler yağdırmıştı. Sokaktan da Canan Hoca'ya %100 onay çıktı.
Lahmacun ne demek? Etli ekmek demek.
Lahmacun.
Nasıl fast food'la aranız?
Fast foodlarımız durumdan da belli olduğu üzere iyidir yani.
Çiğ köfte yiyen hasta olmaz mı?
Olmaz. Tüm dertlerin ilacı.
Lahmacun sağlıklı. Niye diyeceksin canım?
Nedenlerini Canan Karatay açıkladı. Fast food gıdalarına savaş açan Karatay Hoca lahmacunu en sağlıklı fast food ilan etti.
Lahmacun doğal ve ince yapıldığı zaman en sağlıklı fast food'tur kardeşim.
Her söylediği olay olan Canan Karatay bu kez de lahmacunu diline doladı ve dedi ki lahmacun en sağlıklı fast food'tur dedi. Peki hem lezzetli hem de sağlıklı bir lahmacun nasıl yapılır? Bunu da işin uzmanına soracağız ama önce de bir tadına bakacağız. Hazır mı ustam?
Buyurun, hazır. Afiyet olsun.
Ustasının elinden daha mı lezzetli oluyor?
Bir deneyelim.
Canan Hoca haklı.
Şanlıurfa'nın yöresel lezzetlerini anlata anlata bitiremedi. Lahmacun konusunda da net konuştu.
Türkiye'nin en sağlıklı fast food'u lahmacundur. Lahmacundur, lahmacundur.
Hamburger, pizza?
Hayır, hayır, hayır. Onları hiç tavsiye etmem. Çünkü tam pişmiyor.
Lahmacunsa taş fırınlarda çıtır çıtır olana kadar iyice pişiyor. Bol yeşillikte lezzetine sağlık katıyor.
Ne koydunuz içine?
Maydanoz, soğan, limon.
Burada lahmacun çok güzel. Çok iyi yapıyorlar. Temiz yapıyorlar burada. Çok iyi yiyorum. Çok güzel.
Sizce lahmacun mu, hamburger mi?
Lahmacun.
Lahmacun mu, pizza mı?
Lahmacun.
Peki lahmacun mu, kumpir mi?
Lahmacun.
Profesör Doktor Canan Karatay Türk mutfağının olmazsa olmazı çiğ köfte ile ilgili de ilk kez konuştu. Sürekli tartışma konusuydu biliyorsunuz, çiğ köfte sağlıklı mı yoksa sağlıksız mı diye. İşte bu tartışmalara da son noktayı koydu. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Son derece sağlıklıdır dedi.
Çiğ köfte çok önemli. Sağlıklıdır, en sağlıklı şeydir.
Dikkat edin, acıdır.
Acı mıdır?
Evet. Seviyor musunuz?
Acıyı severim de biraz maydanoz koyabilir miyiz üzerine?
Buyurun efendim.
Acı, bayağı acı.
Vallahi Antep'in olmazsa olmazı acıdır zaten.
Ama ne demişler?
Ama
çiğ köfteler ne acı? Ayran bunun ilacı.
İlacı.
İlacı değil mi?
Evet, tek ilacı.
Fast food'la aranız nasıl?
Görmüyor musun halimi, yürüyüş yapıyorum.
Hafiften sıvı yağla salçayı böyle bir terbiye ediyoruz. Ve üzerine döküp bir daha bir daha yoğuruyoruz.
Eline sahip ol ha.
Afiyet olsun. Ah.
Abi sen niye oynuyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Çiğ köfteden dolayı.
Evet.
Lahmacun ve çiğ köfte kırmızı çizgimizdir.